Süleyman Demirel Üniversitesi Liderlik ve Girişimcilik Araştırma ve Uygulama Merkezi tarafından Personel Daire Başkanlığı'nın desteğiyle bir seminer düzenlendi. Seminerde ulusal ve uluslararası alanda birçok eğitim ve seminer gerçekleştiren akademisyen yazar Profesör Doktor Uğur Batı konuk edildi.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yöneticilik ve liderlikte karar verme ve ikna sanatı başlıklı önemli bir etkinliğe imza atıldı. Etkinliğe katılım sağlayan üniversitemizin değerli isimleri liderlikte etkili karar verebilme ve ikna becerileri kapsamında değerli bilgiler edindi.
Üniversite yöneticileri tarafından planlanan on beş farklı eğitimin parçası olan etkinlik yoğun ilgiyle karşılandı. Etkinliğe katılım sağlayanlar ve Profesör Doktor Uğur Batı düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Ee, çok güzeldi ya. Bir hoca için diğer hocalarla paylaşım yapmak hem heyecan verici. Ee, zor da bu arada. Kolay da bir iş değil. Her bir alanlarında çok değerli insanlar. Üniversitenin e, çok değerli temsilcileri vardı. Bence çok böyle yelpazesi geniş, güzel, rengarenk bir sunum oldu. Ben çok mutluyum. Ben sunumda genellikle insanların yüz ifadelerinden anlıyorum, beden dillerinden anlıyorum. Bu iyiydi.
Bu yıl için planladığımız ilk eğitimimizi yaptık. Ee, üniversitemiz her yıl e, liderlik, yöneticilik süreçleri ilgili, ilgili olarak üniversitemizin yönet, üst düzey yöneticilerine, orta düzey ve alt düzey yöneticilerine bir takım eğitimler planlıyor. on beş tane planladık bu yıl. Artı diğer memur arkadaşlarımız için de yaklaşık kırk tane bir eğitim planladık. Bunun ilkini gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Farklı bir bakış açısıyla beyin üzerine, liderlik üzerine, ikna sanatı üzerine güzel bir eğitim oldu. Farklı bir eğitim oldu. Yani normal rutinin dışında, rutin mevzuat, kanun, yönetmelik, e, bu tür düşüncelerin daha dışında, daha farklı, daha böyle farklı bir perspektiften farklı bir eğitim oldu. İnşallah önümüzdeki hafta çatışma yönetimiyle daire başkanlarımızla birlikte devam edecek.
Yöneticilik eğitimleri üzerine Profesör Doktor Uğur Batı hocamızın bugünkü eğitimine katıldık. Bundan sonraki eğitim süreçlerimiz de devam edecektir.
De içeride eğitimi dinledik diğer katılımcılar gibi. Ee, liderlik vasfına yönelik e, olguları kültürel bağlamda değerlendirdi hocamız. E, gayet verimli bir eğitimdi. Yönetici pozisyonundaki akademisyen ve idare personel faydalandığını düşünüyorum.
Etkinlik katılımcıların memnuniyetiyle sona ererken Profesör Doktor Batı'ya katkılarından dolayı teşekkür edildi.